Devletin bütün imkanları Süleyman Soylu'nun elinde. Eğer bir suç varsa bu suça hazırlık yapan unsurlara karşı neden hala adım atarak harekete geçmiyorsunuz? Yoksa ekonomiyi kurtaramadık. Kurtarma ihtimalimiz de yok. Onun için bir seçim mühendisliği yaparak Haziran-Kasım 2015 arasında olduğu gibi kamuoyunu manipüleye yönelik bir sürece mi hazırlanıyorsunuz? Değerli basın mensupları, Süleyman Soylu Türkiye'nin milli güvenliği için tehdit haline gelmiştir. Süleyman Soylu pimi çekilmiş bir el bombası gibidir. Yapmış olduğu açıklamalar Türkiye'nin güvenliğini sağlamaya, Türk insanının güvenliğini sağlamaya yönelik değil, aksine Türkiye'de politik istikrarı tahrip edici açıklamalardır. Ahmet Davutoğlu'nun sokağa çıkamazlar diye vermiş olduğu 4 isimden birisi Haziran-Kasım arasında 2015 arasındaki süreçte Süleyman Soylu'dur. Ahmet Davutoğlu'na tekrar çağrıda bulunuyoruz. Ne oldu Haziran-Kasım 2015 arasında? Gerçekten ne oldu? Bırakın parti oyunlarını. Onlardan bahsetmiyoruz. Daha büyük bir şeyler oldu. Ankara'da otogarın önüne bomba nasıl geldi? Bundan bahsediyoruz Sayın Davutoğlu. Nasıl orada 100'den fazla insanımız öldü? Bundan bahsediyoruz Sayın Davutoğlu. Siz cevabı biliyorsunuz. Artık bu cevapları Türk halkına vermek zorundasınız. Eğer siyasi parti genel başkanıyım diyor ve Türkiye'yi yönetme iddiasını taşıyorsanız bunu söyleyebilecek yüreğe sahip olmanız lazım. Yoksa evinize dönün. Türk halkı bu soruların cevaplarını 2023 seçimlerine kadar önüne çıkacak şeyleri görmek istediği için de bilmek istiyor. Ve bu cevabı verebilecek kişilerden birisi de sizsiniz.